Şöyle bir e, saçımı size de göstereyim. Şöyle. Kafada pek bir e, saç kaldığı söylenemez. Olan da çok güçsüz. Ürün bu. iki aylık bir e, kullanım sonucunda tekrardan sonucunu sizlerle paylaşacağım inşallah. E, onun yanında şöyle şampuanı da var. Onu da e... Arkadaşlar merhaba. E, DermaNew Hair'la geçen bir üç ay oldu. E, yirmi iki Temmuz'da başlamıştım ben. Gördüğünüz gibi e, güçsüz saçlar tamamıyla gitti diyebilirim. Özellikle son bir ay içerisindeki gelişimden oldukça memnunum. Daha önce attığım videolarda, fotoğraflarda şuradaki benimden bahsetmiştim. O da artık hepten e, saç içinde e, kalmaya başladı. Açıkçası tereddüt eden, e, kullanmaya çekinen ya da güvenmeyen arkadaşlar gözü kapalı alabilirler, kullanabilirler. Şöyle gördüğünüz gibi saçlar artık e, deyim yerindeyse fırçalaştı mı diyelim, fırça gibi mi oldu diyelim. Daha üç ay oldu. İnşallah tedavinin sonucunda çok daha iyi bir sonuç bekliyorum. E, hepinize teşekkür ediyorum e, izlediğiniz için. Canı gönülden gerçekten de e, kullanmanızı tavsiye ediyorum. E, kesinlikle pişman olmayacağınızı düşünüyorum. Hepinize e, iyi günler diliyorum.